Hoş geldiniz cümleten. Sayın Keçiören İlçe Seçim Kurulu üyeleri, değerli kurucularımız, saygıdeğer üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz. Her birinizi saygıyla selamlıyor. Partimizin kuruluş törenine hoş geldiniz. Evet, hepimizin gönlü biraz buruk, ruhu biraz yaralı. Kurucu Genel Başkanımız Sayın Turgay Akbaş'ın vefatının derin hüznü ve üzüntüsü içerisindeyiz. Bugün itibariyle partimizin birinci olağan kurultayını gerçekleştiriyoruz. Genel Başkan, M Y K ve Disiplin Kurulu üyelerinin seçimi tamamlanmış olacak. Bundan sonraki süreçte Genel İdare Kurulu, teşkilatlar, il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları ve tüm üyelerimize büyük görevler düşüyor. Hepimizin gayesi belli. Kadim devletimize, al bayrağımıza, vatanımıza ve aziz milletimize hizmet edebilmektir. Bu sebeple artık sahalara inmeliyiz. Tüm iletişim araçlarını kullanarak halka ulaşmalıyız. Misyonumuzu, vizyonumuzu ulaşabildiğimiz tüm kitlelere anlatmalıyız. Önümüzdeki seçim sürecine kadar var gücümüzle inandığımız hedeflere yürümeliyiz. Bu süreçte elinizden gelen tüm gayreti göstereceğinizden hiç şüphem yok. Evet, gönül verdiğimiz bu yolda hep birlikte olacağız. Milli Ulusal Partimizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemizin, devletimizin, halkımızın sorunlarına çözüm olacak hareket olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Hep birlikte olalım, hep beraber olalım, Milli Ulusal Parti'de olalım. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Genel Teşkilatlar Başkanımız Metin Kara.